Merhabalar, ben Doktor Can Zeliha Gül, plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün genital estetik hakkındaki sorularınızı cevaplayacağız. Kadınlarda genital estetik ne demek? Önce bundan bahsedelim. Kadın dış genital organına baktığımızda sezaryen çizgisinin altında başlayan mons pubis ile aşağıda ve arkaya doğru ilerleyen vajene kadar olan bölgeye genital bölge diyoruz ve her bölge için, her estetik ya da fonksiyonel ünite için farklı cerrahi operasyonlarımız var. Örneğin mons pubis dediğimiz alanda yağlanma fazlaysa liposuction yapabiliyoruz ya da sarkma varsa buraya da lift ya da germe ameliyatı gerekebiliyor. Kadınlarda bu bölgedeki sarkmalar hijyenik problemlere yol açabiliyor ve günlük hayatı gerçekten zorlaştırabiliyor. Hemen arkasından devam edersek e, klitoris bölgesiyle karşılaşıyoruz. Çok genç kadınlarda da ilerleyen yaşlarda da klitorisin belirginleşmesi ya da olması gerekenden daha büyük olarak hastanın doğması, bu bölgenin çok hassas olması ya da çamaşırdan belli olması gibi sorunlara yol açabiliyor ve bu kısmın da küçültülmesi mümkün olabiliyor. Hemen arkasından devam edersek dış dudaklarda burada çok yağlanma ya da yağ kaybı ya da sarkma gibi problemlerle karşılaşabiliyoruz. Özellikle çok yağlanmada yine minimal liposuction'lar yapabiliyoruz. Sarkma ya da yağ kayıplarında ise germe ya da yağ enjeksiyonları yapabiliyoruz. Bu bölgenin de sağlıklı olması çok önemli çünkü e, atrofiye uğradığında yağ kaybı ya da sarkma gördüğümüzde kuruluk, kaşıntı gibi şikayetlere yol açabiliyor. Bahsetmemiz gereken diğer bir konu da normal doğum yapmış kadınlarda vajenin genişlemesi ya da sarkması görülebiliyor. Bu durumda yine e, daraltma operasyonları, sıkılaştırmalar yapabiliyoruz. Şimdi sizin sorularınızla devam edelim. Peki bu ameliyatları ne zaman yaptırabilirsiniz? E, ameliyatları aslında özellikle ergenlikten önce, ergenlikten sonra ya da e, gebelikten önce, gebelikten sonra yaptırabilecekleriniz ya da yaptırmanız gerekebilecek ameliyatlar diye sınıflayabiliriz. Örneğin iç dudakta bir sarkma, büyüme şikayeti olan bir hasta yaşı çok gençse zaten kıyafetinde çok rahatsız olabilir, psikolojisi okulda etkilenebilir ve daha erken yaşlarda bu ameliyatı olabilir. Ayrıca bu ameliyatı, yani labioplasti ameliyatına geçirmiş olmak ilerleyen yaşlarında gebeliğiyle ilgili herhangi bir probleme yol açmaz. Dolayısıyla bunu gebelikten önce ya da sonra diye sınıflandırmamıza gerek olmayan bir ameliyat diye bahsedebiliriz. Ancak mesela vajinoplasti sıklıkla normal doğum geçirmiş hastaların talep ettiği bir ameliyattır. Genellikle normal doğum geçirmemiş hastalarda bu ameliyata ihtiyaç olmaz ve gebelikle ilgili bir plan varsa bu ameliyatı da önermeyiz. Çünkü yine aynı şekilde gebelikte genişleme, sarkma olabilir. Yakın zamanda, yani planlı bir gebelik düşüncesi olan hastada bu ameliyatın yapılmasını önermeyiz. Genital bölge ile ilgili problemleri ortaya çıkarmak, bu sorulara çözüm bulmak, doğru bilgilere ulaşmak gerçekten zor.
Sizin de bu konu hakkında şikayetleriniz, sormak istedikleriniz varsa lütfen bizimle irtibata geçin. Dilerseniz yüz yüze görüşmek için kliniğimizde bizi ziyaret etmeyi unutmayın. Sizin için hazırladığımız bu videoyu beğendiyseniz, sizin için faydalı olduysa lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Daha fazla içerik için, bize yardımcı olmak için sorularınızı bize gönderebilirsiniz ve kanalımızı takip edebilirsiniz.